Bugün karnabahar graten yapıyorum. Evliyazade zeytinyağından tavama bir miktar aldım. Ateşin üstüne koydum. Altını açıp kızartmaya bıraktım. 2 kaşık unu bir tabağa aldım. 2 yumurtayı kırmızı biber, kekik, karabiber ve kimyonla karıştırarak biraz da tuz ilave ettim. Ve gördüğünüz gibi karnabaharlarımı oldukça küçük parçalara ayırdım. Bunları şimdi bu sosun içine batıracağım. Ondan sonra unumun içinde çevireceğim. Ve sonra kızarmış olan yağda teker teker atarak kızartacağım. Çok güzel, çok lezzetli bir graten oluyor. Üstüne arzu eden yoğurt sarımsak koyarak yiyebilir.